Günaydın. Tuzla'mızın canlı karidesleri, kırmızı karidesler. Şimdi biraz sonra marya balıklarımızı göstereceğiz. Kalkanımızı, kırlangıcımızı, pisilerimizi.
İbo bu tam 8 kilo.
Net mi?
508,5 geldi, yarım kilo bu 8,5.
Ne geldi?
Evet, şahane bir kalkanımız var. 10 numara, 3,5 kilo geliyor.
Bunu koyuyorum arabaya.
Güzel canlı bir dülger balığımız var. Görüyorsunuz şu an oynuyor taze. Canlı mı canlı. Çok güzel dülger balığı. Bu da canlı gibi. Evet, güzel bir kırlangıç balığımız var. 1 kilo 900 gram.
11 de buna da. 11, 8, 19 kilo. Güzel dolduralım.
Evet, şimdi güzel tekirlerimize gelelim. Cam gibi tekirler, şahane.
Gene bir tanesini al dersine götür sen vereyim bunu.
Süper tekirler var.
Yoksa bunu komple bize mi arayalım? Yok.
Yok be, ne yapıyorsun o kadar?
Ay maşallah. Kırma tekirler bunlar.
Bu 800 gram.
Evet, 1 kilo 600 gram bir kalkanımız var. Güzel bir kırlangıcımız var tekrardan. 2 kilo 300 gram geliyor. Şahane bir kırlangıç balığı. Evet, sarı mezgitlerimiz var. Evet, kırma tekirlerimiz. Evet, fener balıklarımız.
Oo, İbrahim Bey, sizi gören cennetlik.
Pırıl pırıl.
Nasılsın şekerim, iyi misin?
Sem ablacığım günaydın.
İyiyim hamdolsun. Nasıl oldu hanımın?
7 de.
İyi işte, idare eder, iyi idare eder.
İyi mi? Ha?
İbo burada 3900.
Geliyor ya normal.
Hiç toparlanmadım ya.
Biraz toparlandı, konuşuyor iyi. Hafıza falan biraz iyi de şey yok.
İbo biraz daha koy bunu. Abla
Günaydın canım.
Titreme falan var, elinde titreme var.
günaydın, hoş geldin.
Ay kızcağızın başına gelen bak
Tamam, bu 4 kilo İbo.
Allah.
ya.